Arkadaşlar merhaba. BorsaLab kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle son bilançolarıyla da dikkat çeken, operasyonel anlamda ciddi güçlenme sinyali veren bir hisseden bahsedeceğim. Ee, videoya başlamadan önce e, kanala abone olursanız, e, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız bu tür içeriklerin de devamı gelmiş olur. E, sizden tek isteğim bu. Şimdi e, şirketimizle alakalı konuşmaya başlayalım. Öncesinde e, finansal e, durumlarına bir bakalım. E, özet gelir tablosu e, kısmını bir gözden geçirelim. Sonra e, grafik üzerinden de e, bunu pekiştirelim, e, sağlamlaştıralım. Şimdi e, yüksek potansiyel hisse dedik. E, şimdi burada satışlarla başlayalım. Hikaye gerçekten büyüyor mu? E, satışlar, şirketin satışları bir önceki göre yüzde elli beş artmış. E, bu çok önemli çünkü sadece fiyat artışı değil, gerçek anlamda hacim ve faaliyet büyümesi var. Yani şirket pazar payını e, korumakla kalmamış, büyütmüş. Şimdi brüt e, kar kısmına geçelim. E, kalite burada e, başlıyor. Satışlar artmış ama asıl önemli olan şu: brüt kar yüzde kırk sekiz artmış. Bu ne demek? Maliyetler kontrol altında. Şirket sattıkça daha fazla kazanıyor. Birçok şirkette satış artar ama kar erir. Burada tam tersi, sağlıklı büyüme var. Şimdi esas faaliyet karı yüzde iki yüz otuz altı artmış. Bu şu anlama geliyor. Şirket ana işinden ciddi şekilde para kazanıyor. <clears throat> Özür diliyorum. Geçici e, gelirlerle değil, gerçek operasyonla büyüyor. Uzun vadeli yatırımcıların aradığı tablo tam olarak aslında budur. Şimdi FAVÖK kısmına gelelim. Nakit üretme gücü. E, FAVÖK tarafında da tablo e, net. yüzde elli sekiz artış söz konusu. Yani şirket borcunu ödeyebiliyor, yatırım yapabiliyor. Krizlere karşı dayanıklı. Nakit üreten şirket, sürdürülebilir büyüme.
Şimdi burada e, diyeceksiniz ki e, net dönem karı e, niçin düşmüş? Neden düştü? İşte birçok yatırımcının kaçırdığı detay aslında tam olarak burası oluyor. Net kar, enflasyon muhasebesi, parasal pozisyon farkları, tek seferlik gelirlerin olmaması nedeniyle baskılanmış durumda. Yani sorun işte değil, muhasebe kalemlerinde. Bu yüzden net dönem karı e, eksi yazmış durumda. E, bilanço gücü, borç ve öz kaynak. Bilanço tarafı da oldukça sağlıklı. Finansal borçlar yüzde on iki e, azalmış durumda. Net borç düşüyor. Öz kaynak artıyor. Bu ne demek? Şirket büyürken daha az borçlanıyor. Şimdi genel değerlendirme, e, bu bilanço bize şunu söylüyor. Operasyonel olarak çok güçlü. Satış karlılık ve nakit akışı yükseliyor. Net kar geçici olarak baskılı. Uzun vadeli hikaye bozulmamış. Şimdi bu hisse şu an rakamlara bakmayı bilen yatırımcılar için henüz fiyatlamamış bir potansiyel barındırıyor. Şimdi hissenin, şimdi hissemizin ismi e, Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi grafiği de açtık ekranda. Şimdi grafiğe de baktığımız zaman iki yirmi altı seviyeleri e, aslında bir fırsat sunuyor. Buranın altında iki on yediler, yani iki yirmi, e, bu seviyeler e, dip noktalar olarak e, görünüyor. Burada şimdi bizim e, dikkat etmemiz gereken e, trade için, e, kısa vade için de bahsettiğim bir hisse değil. Orta uzun vade e, en az e, yedi sekiz kat bir potansiyel barındırıyor. E, söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. E, ama bilanço okumayı bilenler için çok net sinyaller zaten var. E, hepsini anlattım. Siz de yatırımlarınızı yapmadan önce kendi araştırmalarınızı yapıp yatırımlarınızı daha bir şekilde yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.